Avalanche'ın sunduğu haftalık gündeme hoş geldiniz. Haftanın önemli blockchain ve kripto para haber başlıklarını hep birlikte inceleyelim. Spor ve eğlence sektörlerinde Web üç hizmetleri veren Chiliz, popüler Metaverse şirketi Animoca Brands ile partnerlik kurdu. İki şirket, SportFi ekosistemini geliştirmek için güçlerini birleştirdiğini açıkladı. Blockchain ve kripto paralarla ilgili yayın yapan medya şirketi The Block, şirketin yüzde seksenlik hissesini Singapur merkezli Foresight Ventures'a sattı. Anlaşmanın bedeli ise yetmiş milyon dolar olarak duyuruldu. Bu hafta İstanbul'da iki önemli etkinlik düzenlendi. İlk etkinlik olan DevConnect'te Ethereum kurucusu Vitalik Buterin konuşmacı olarak yer alırken, diğer önemli etkinlik ise Avalanche House oldu. Avalanche House'a Avalabs kurucusu ve C E O'su Profesör Doktor Emin Gün Sirer de katıldı. Emin Gün Sirer aynı hafta Bloomberg H T'ye de konuk oldu. Yayında Sirer, ekosistemin genel gidişatından, Bitcoin, Ethereum ve Avalanche teknolojilerinden bahsetti. Kripto para borsası Crypto nokta com, Dubai'deki kuruluşu için sanal varlıklar hizmet sağlayıcısı lisansı aldığını duyurdu. Avalanche altyapısını kullanan Citibank, iki taraflı spot döviz işlemlerini fiyatlandırmak ve gerçekleştirmek için yenilikçi bir uygulama geliştirdiğini duyurdu. Test aşamasında olan uygulama henüz müşterilerin kullanımına açık değil. Almanya'nın en büyük bankalarından Commerzbank, kripto para saklama lisansı aldığını duyurdu. Alman bankacılık yasası kapsamında alınan bu lisans ile Commerzbank, kripto varlıkların güvenli şekilde saklanmasına ve ek dijital varlık hizmetleri sunulmasına ev sahipliği yapacak. Circle'ın girişim kolu Circle Ventures, U S D C ekosistemini genişletmek için Layer bir ağı Sei'ye yatırım yaptığını duyurdu. Yatırımın miktarı ise açıklanmadı. J P Morgan destekli Onxy platformu, tokenizasyon çalışmaları kapsamında varlıkların portföylere bağlanması için Avalanche subnetlerini kullanacağını duyurdu. Binance, Tayland'ın en büyük şirketlerinden Gulf Enerji İşbirliği ile iki bin yirmi dört yılının başında Tayland'da yeni bir kripto para borsası açacağını duyurdu. Sam Altman, OpenAI'daki C E O'luk görevinden ayrıldı. C E O'luk görevine geçici olarak baş teknoloji sorumlusu Mira Murati getirildi. ChatGPT'nin gelecekteki konumu ise merak konusu oldu. Muhabbit nokta com'u izlediğiniz için teşekkür eder, iyi haftalar dileriz.